Tanıyorum, Büyük Kılıç.
Aman bilmiyorum ben.
İsmi neydi Allah'ım ya, unuttum ya. Önce Koca Sinan belediye başkanıydı. Melek Gazi'ydi. Sonra Büyükşehir'e geçti.
Allah tamam. Bildiğim ismi şimdi söyleyemeyeceğim ismini.
Vallahi bilmiyorum. En son Memduh Başkan'dı. Hah, Memduh Başkan Büyükşehir'e mi geçti?
Evet. Televizyondan tanıyorum. Öyle başka bir tanıdığım yok. Görmedim yani.
La biz Koca Sinan'a bağlıyız. Ne bir şey Bayraktar da. Ahmet Çolak Bayraktar'la.
Memduh Büyükkılıç. Bizim müşterimiz olur. Tanırız.
Memduh Büyükkılıç. Abiye'den komşumuz olurdu.
Ben Göçebe TV muhabiri Betül Şişli. Bugün on binlerce insanın uğrak noktası olan Cumhuriyet Meydanı'ndayız ve belediye başkanı kim sorusunu halka yöneltmeye geldik.
Tanıyorum, Büyük Kılıç. Bizim oturduğumuz semtte de hiçbir şeyler yapılmıyor. Bir şey diyemeyeceğim şimdi. Halkın içine de inmiyor. Yavuzlar'da Ziya Gökalp sınırı. Her şey eksik. Her şey altyapı sıfır. Her şey eksik orada. Fiber internet bile yok bizim sokağımızda. Bugünümüzde olan parkları söküp söküp paraları oraları birilerine devrediyorlar. Başka yapılan hiçbir şey yok. Güvenlik sorunu had safhada, herkes gücü yeten artık kamera taktırıyor. Nereye kadar? Onun ne kadar faydası olacak onu da bilemiyoruz ama kendimizi rahatlatıyoruz o kadar. Bodrum'daki salçalara kadar götürüyorlar. Böyle bir ülke işte.
Memnunuz. Ne olacak? Kayseri çok temiz bir memleket. Geçen de İstanbul'a gittim, pislik içinde ya. Ama bizim memleket tertemiz. Suyu bedava, şeyi bedava. Orada bir bardak su 5 lira. Burada her yerde çeşme var. Güzelce akıyor. Vatandaş içiyor, sebepleniyor. Daha ne olacak ki?
Memduh Büyükkılıç. Yani Belsin'de oturuyorum ben. Belsin çok çör çöp içinde. Memnun değilim.
Yani bilmediğim için pek de yorum yapamayacağım. Biz hiç kapalı çarşıda görmedik Memduh Başkanı. Yani bir kapalı çarşıya gelse, gözükse tanırdık. Valla bir şeyini göremedik. Memnun olarak bir şey diyemem. Ama Memduh Başkanı hiç halkın arasında da görmedik. Biz burada esnafız. Yani gelse kesin görürdük. Bir kapalı çarşıya uğramasını isterim başkanımın. Memduh Başkanım, kapalı çarşıya beklerim.
Memduh Büyükkılıç. Evet. Ben bir şey söyleyeyim. Bizim oraya, ben Melik Gazi Sakarya Mahallesi'nde oturuyorum. 5 yıldır park yapılacak. Evimi alalı 7 yıl oldu. 7 yıldır bekliyorum. İnşallah park yapılır diye bekliyorum. Evet. İnşallah yapar. Memduh Büyükkılıç duyar sesimi de.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Kimdir efendim?
Evet, tanıyorum da tanımak istemiyorum. O 30 yıldır bu şehrin üzerine çöktüler, gitmek bilmezler. Ettiği hizmete bir bakın, sıfır. Ne 3-5 tane renkli bina, 3-5 tane park, 3-5 tane kaldırım. Ne yaptılar? Kültür şehri diye billboardlara şey veriyorlar. Ne yaptılar? Yani Allah aşkına yüksek binalardan başka ne yaptılar şu şehre? Herhalde dünya şehirlerini gezmiyorlar. Geliyorlar Kayserili'ye yutturuyorlar dünya şehri diye. Kayseri'de yaşayan, büyüyen insanlara yabancılaşması onunla başladı. Ben 60 yaşındayım. Yani kendi hatıralarımla ilgili Şurada büyüdüm, şurada doğdum, ya şurada oynardım diyebileceğim bir yer var mı? Şimdi sorsanız insanlara, ya çok güzel. Neresi güzel Allah aşkına ya? Ben hatıralarım bir bakıyorum. İşte Hürriyet Mahallesi'nde büyüdüm ben. Gülük Mahallesi'nde büyüdüm, doğdum. Şimdi oralara bir bakıyorum. Yok. Adamlar yurt dışına çıkıyorlar. Yurt dışında bir bakıyorlar ya şu mahalle, burası 400 yıllık mahalle. 150 yıllık ev. 300 yıllık şu. Peki Kayserili'ye sorun. Kaçta kaçı Kayserili buradan? Yani illaki göç alacak ama Türkiye'de en çok göç alan bir şehir. Ha şimdi yine yurt dışından örnek verecek olursak, ya dayım Fransa'da soruyorum. Yaşadığı yerde şu anda nüfusu kaç diyorum. Gittiğimizde 20 bindi, şimdi 22 bin diyorlar. Biz de şehirlerimizin büyüklüğüyle övünüyoruz. Köyleri boşalttık. Yarın ne olacak bu dönüşüm? Köylere gidip zenginler villa yapacak. Bu sefer bize villa diye, yani güzel yerler, doğal yerler diye pazarlayacaklar. O yüzden de tanımak istemiyorum.
Ben yabancıyım, Ankara'dayım. Kayseri'ye yeni geldim. Yani çok da iyi bir şey gördüğümüz yok Kayseri'de. Öyle bir şey alanda ağaçlı araba park yeri yok. Yerleşimi doğru düzgün değil. Önemli olan hem insanların hem araçların park yerlerimizde sıkıntı. Ben Ankara'dan gelmişim, şu anda park yeri arıyorum. Sıkıntımı.
Büyükşehir Belediye Başkanı kimdir diye soruyoruz.
Ben de Büyükkılıç, memnun değilim. Hizmeti yok. Göz boyuyor, yıkıyor yapıyor, dağıtıyor. Hizmeti yok. Göz boyuyor. Üç geçit yapmadılar Hunat Camisi, onu üç geçit yapmadılar. 23 sene AK Parti iktidarda bir tane hizmet yapmadılar. Ancak göz boyuyorlar.
Doktor Memduh Büyükkılıç. Doğru mu? Evet, tanıyorum. Yani güzel adam, evet, halkla iç içe biri. Gayet güzel, seviyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyoruz tabii. Memduh Büyükkılıç. Memnunuz tabii. Neden memnun olmayalım? Yaptıkları hizmetler. Tabii tabii. Şehrimize ne güzel hizmet veriyorlar yani.
Valla ben bu Kayseri'de çok az kaldığım için burada oturuyorum aslında da. Herkes memnunsa ben de memnunumdur. İyi, fena değil yani. Mesela Kocasinan Belediyesi'nde okullarımız eksik mesela. Çocuklar yeterli dershane bulamıyor. Burada yardımcı olmalarını isterim. Tabii çok kalabalık. Hatta bir tanesini Ahmet Ulucan İlkokulu vardı. Çok meşhur bir okulumuz hatta. Çürük raporu verildi. Bir tarafı yıkıldı. Onun için hatta muhtar beyefendi oradan arsa falan buldular. Bunlar pek yardımcı olmadılar bu belediyeler. Hatta Kocasinan Belediyesi bile. Ben mesela canı gönülden bu muhtara yardım edilmesini, orada bir bu okulların genişletilmesi veya arsalara yeni okul yapılmasını isterim. Hatta Vali Bey'ine bu hususta gidip görüşüldüğünü, İçişleri Bakanı Murat Soylu zamanında giden sene gidip görüşüldüğünü de biliyorum.
Tabii bence bu okul çok önemli bir eğitim şeyi olduğu için ben isterim yani muhtarlara bu mahallelerde yardımcı olmalarını pek çok isterim. Bizim orada biraz kalabalık. Bir de meşhur bir muhtarımız var. Bayağı bir çalışkan Levent Karakaya diye. Bunu da buradan ismini reklamını da yapayım. Mesela Kayseri'den Ankara'ya giden sene İçişleri Bakanlığı'na giden muhtarlardan bir tanesi. Biri Melikgazi'den bir bayandı, biri de buydu yani. Çalışkan bir arkadaşımız. Ben bu konuda hatta projelerini falan hep çıkarmıştır. Her tarafa da müracaat edilmiştir ama yeterince belediye reisleri bunun üzerinde durmadılar. Bunlara yardım etmelerini isterim şahsen.
Onunla görüşmedim ama eski Talas başkanıyla, belediye başkanıyla yüz yüze görüştüm. Vallahi çok çok Kayseri'de memnun değilim. 7 yıldır buradayım. Engelli durumları çok zayıf. Kaldırımlarından, engelli park yerlerinden, hastane olsun, resmi kuruluş önlerinde şey yok yani. Yer yok. Engeller hiç düşünülmemiş. Engellilere doğru düzgün bir şey yok. Ben mesela bir tekerlekli sandalye bir şeyde yapılmış, dağıtılmış, yeni başkan dağıtmış ama benim haberim bile olmadı. Yani biz oralarda kayıtlı değil miyiz? Haberim yok mu? Ya da niye bize verilmedi? Ya da niye verilmiyor? Ben bir aynı zamanda da emekliyim kendim. Çalıştım 17 yıl. Tekerlekli sandalye alayım. Böyle bir dünya yok. Ben ölürken istemiyorum zaten. Ben aktif yaşamayı istiyorum ama bunlar da yok. Ya bize göre, engellilere göre hiçbir şey yok. Onun için de nasıl kurtulacağımı da bilmiyorum. Kurtulup gitmek istiyorum. Güzel şeyler yapan ilçelere, illere gitmek istiyorum. Engelli merkezine kayıtlı oldum. Gittim bir iki defa. Bir daha gitmiyorum bile merkeze. Vallahi yeni ne yaptılar onu bilmiyorum. Geldiğim senelerde gittim. Önce temiz değildi mesela. Sonra bizi bir bünyana götürdüler. Seçim öncesi seçimle ilgili propaganda için bizi götürdüler. Ben yemek ekmek istemiyorum. Ben zaten gerekli zamanda yiyorum. Ben yaşamak istiyorum. Yapılması gereken şeyler yapılmıyor engellilere karşı. Görmüyorum yani Kayseri'de. Palancıoğlu'nu gerçekten yüz yüze de konuştum. Kayınvalidem hastaydı rahmetli olmadan önce. Ziyaretine de geldi, gördüm. Biliyorum şu an. Yanına da gitmedim, gideceğim de inşallah. Yani beni de gördüğü yerde selamını verir, esirgemez benden. Beni tanır çünkü. Ama yok yani. Şimdi diğer belediye başkanına bir şey demiyorum Talas'ta. Daha kişisel olarak görüşmedim, gitmedim yanına.
Efendim ben Kayseri'de şoförlük yapıyorum. Ama bu trafikten belediyenin çalışmasından hiç memnun değilim. 300 metrede bir kavşak, 150 metrede bir yaya geçidi var ya. Ya hiç mi alt geçit, üst geçit hiçbir şey olmaz mı ya? Yani buradan Sivas Caddesi'nden çıkıyoruz. Kumalı'ya kadar 25 tane ışık var. Niye alttan veya üstten geçilmiyor bunlar? Niye yapılmıyor? Niye çalışılmıyor? Yani üç kolaya geliyor. Hemen iki tane bir tane direktik. Yeşil lambayı koy. Tamam, vatandaş beklesin. Yakıt Türkiye'de bedava zaten. Ya 35 lira olmuş ya. Tramvaycının elinde bir tane kumandan var. Batman'ın elinde ışığa yaklaşırken basıyor.
Şak ona ışık yanıyor. Biz saatlerce bekliyoruz. Niye? Sebep? Başkan da diyor ki çalışıyorum diyor. Nerede çalışıyor? Göstersin. Niye? Yaptığı işi göstersin. Hiçbir şey yok.
Gördüğüm kadarıyla memnun değilim. Vallahi hiçbir bir Talas'ta kalıyorum da öyle bir şey yok yani. Bir temizlik memizlik öyle bir şey yok yani.
Babası bizim müşterimiz olur. Tanırız. İyi bir insan diyebiliriz. Şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Bir şeyimiz olmadı yani ticari konumuz da oldu. Alışverişimiz de var. Dürüst, temiz bir insan diyebiliriz.
Memduh Büyükkılıç'ı tanırım. Çok iyi bir insan, yönetici, çalışkan, organize eder. Çalışkan adam, iyi adam. Allah selamet versin kızım. Çok iyi adam.
Suya %50 zamı yapmasa daha iyiydi.
Marketlere bir baksa marketler çok pahalı hiç. Marketlere hiç gezmiyor zabıta mabıta. Yok, biz zabıta gönderecek. Kafasına göre herkes zam koyuyor. Denetim yapsın. Denetim yapsa daha iyi olur.
Zabıtalar gölgede bekleyene kadar esnafı denetlesin, alış satış faturasına baksın ona göre. Şimdi mazota 7 lira zam geldi. Esnaf %50 zam koydu her şeye. Bunu denetlesin, denetlettirsin.
Tanıyorum, bazen görüyorum. İniyor, evet iniyor, ilgileniyor yani.
Vallahi tanımıyorum.
Değerli şeyler, kütüphaneler yani. Güzel şeyler yapmaya çalışıyor yani. Güzel, ben seviyorum bu. Kütüphane en çok yani benim işime yarayan çok en iyi şey yani. Derslerimde ya da ilgili olduğum şeylerde kitap okumak için mesela bana çok işe yarıyor.
Memduh Büyükkılıç. Özellikle kenar mahallelerde kalan Koca Sinan'dan bahsediyorum. Oradaki bizim ne şartlarda pazar esnafı olduğumuzu görürsünüz. Hani biraz var, problemler var ama bunları da aşacaklarına inanıyorum. Yeter ki denetim mekanizmalarını iyi çalıştırsınlar. Mithat Paşa Mahallesi. Hani orada da büyük sıkıntılar var. Çocuklarımızın rahat nefes alacağı bir oyun parkı. Artı kendimizin aile olarak rahatça gideceğimiz bir parklar. Ha, sıkıntılı yerler yani.
Ahmet Çolak Bayraktar. Büyükşehir'i mi sordun? Memduh Büyükkılıç. Üçünden de memnunuz efendim. Bu ülke şimdiye kadar böyle çalışmalar görmedi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Tek tek ellerinden öpüyorum.
Başkanı tanıyor musun?
Evet, tanıyorum. Memduh Büyükkılıç. Halkın içine inen birisi, böyle sempatik de bir insan, kendisini seviyorum. Ama bazı eksikler her yerde olduğu gibi burada da. Mesela biz şu an Cami Kebir'deyiz. Şurada bir inşaat çalışması var. Yollar kapandı, burası biraz perişan durumda. Birkaç bir şeyler istedik. Eksiklikler oldu. Ha, genel olarak iyi ama ufak tefek eksiklikler de tabii ki oluyor. Mesela mesire alanları Kayseri'de çok az. Atıyorum bir mesire alanına gidiyorsun. Bütün Kayseri orada. Çünkü şey yok, alternatif çok az olduğu için bu konuda şikayetçiyim, açık açık söyleyeyim yani.
Memduh Başkanımız Memduh Büyükkılıç. Çalışmaları güzel, beğeniyoruz. Başarılı bir başkanımız. Eksik bulduğumuz çarşı esnafı olarak otopark sorunumuz var. Önceliğimiz o.
Diğer çalışmalarında herhangi bir problem yok. Memnunuz. Kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Büyük Kılıç. Küçüklükten belli tanıyoruz. Ama samimi böyle gidip gelmediğimiz için hamdolsun her hususta biz memnunuz. Ha, almasını bilir, satmasını bilir, bir şeyler bir şeyler. Rabbim kolaylık versin.
Memduh Büyükkılıç. Memnunuz ama şu anda işsizim, iş arıyorum. Buradan kendine çağrı yapıyorum bana iş.
Hanımı daha çok ondan sonra onu biliriz Necmiye. Onunla şey deriz. Geçen de selamı geldi bir başkasıyla. Halkın içinden birisi de yanlarına varamaz olduk kızım <laughs> çok. Kayınvalidesine gidiyorum, görüşüyorum, ediyorum. Ama Memduh Bey'e bak şimdi valilikten geliyorum, sorunlarım var. Halledemiyorum diyorlar. Kaskının işi, Kaski'ye gidiyorum. Orası ondan sonra ilçe belediyesi diyor. O ona savuyor, o ona savuyor. Allah oyun oyun oynatıyorlar bilmiyorum yani. Biz muhtar değilim ama vatandaşım. Muhtar değilim. Muhtar nerede diyor, tarlada ekin kovalıyor <laughs> diyor.
Benim hiçbir sorunum yok. Yeter ki şu pahalılığı durdursunlar. Bu kadar olmazlar. Yaz geliyor karpuzu yiyemiyor, meyveyi yiyemiyor. Kış geliyor öyle. Azıcık durdursunlar şu pahalılığı. Ne aylığımıza zam istiyor ne de ortada zam istiyor. Aylığı ucuyla veriyorlar, kepçeyle alıyorlar. Ha bir de önüne gelenler aylığa bağlamasınlar. Şimdi gençler aylığa bağlanıyor, sigortam yok, ödem yok. Sigara içiyor, oturuyor. Ama bak ben 60 yaşında tarlada çalışıyorum. Verdiğini istemiyor, zam olmasın.
Başkanımız Memduh Büyükkılıç. Ekranlardan gördüğüm kadarıyla belediyemize ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Artı bu işte ÖTV zamlarıyla ilgili olsun, motorlu taşıtlar vergileriyle ilgili olsun. Hani insanların bir kısmının işte emeklere yapılan bir kısmına yapılan zamlarla, diğerlerine yapılmayan zamlarla. Yani zam yapılmayan insanlara enflasyon yok mu yani? Onu soruyor. Yani ben hiçbir milletvekiline de inanmıyorum. Ne hükümete inanıyorum ne muhalefete inanıyorum. Kendilerine geldiği zaman istedikleri şekilde zam yapıyorlar. Hemen onaylıyorlar. Muhalefet de aynı, hükümet de aynı. Yani aslında şu andaki bence hükümetin yaptığı, yani şu insanların yaşandığı sıkıntıların en büyük sebeplerinden %50'si hükümetin ise %50'si de muhalefetin. Niye? Muhalefet görevini yapsa millet gider der ki inanır, onlara oy verir. Ya onlara da inanmıyor. Ama millet mecbur kaldığında bunlara oy veriyor. Bunlar da böyle milleti sürüm sürüm süründürüyor.